Hoş geldiniz.
O yapan öğretmen ve öğrencileri.
Yapan gençler yardımcıları
Maşallah.
Bu da bizim arkadaşımız.
Vallahi çok güzel yapmışsınız.
İstedik ki biz şey yapalım. Osmaniye'nin böyle değerlerini gösterecek resimler yapalım.
Karatepe kilimini yaptık.
Karatepe koyduk 3-5 tane.
olmazsa olmaz.
Sonra bu spor müdürlüğü dedi ki efendim biz şey yapalım. Sporcuların güzel amblemlerini koyalım.
Başka?
Müsait olan yerlere, bizim tesislere.
Bizim
Bunlar yapmaya çalıştılar. Bizimkiler de arkadaşlar da yani o şimdi tasviri nedir? Boyasını aldılar ve işi de bu öğretmen arkadaşımıza vererek yaptı.
vallahi ellerine sağlık.
Ne kadar güzel olmuş.
Ya kesin.
Harika.
Yer fıstığı, Karatepe kilimi, kaleleri falan koymak lazım.
Evet.
Şelalenin, Kastabala.
Kastabala'yı falan da koyduk. Şelaleyi de orada koymuştuk.
Daha önceki duvarın durumuyla şu anda arada çok güzel bir fark oluşmuş. Muhteşem bir görüntü oluşmuş. Bu görüntüyü yapanlar bizim Güzel Sanatlar Lisemizin öğretmeni ve öğrencileri. Gerçekten örnek bir proje. Osmaniye'mizin değerlerini de temsil edecek resimler eklenerek çok güzel bir görüntü kazandırılmış. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şuna inanıyorum, böyle küçük dokunuşlar şehrimize çok şey kazandırabilir. İnşallah Osmaniye'mizi güzelleştirecek bu küçük adımları büyüterek, artırarak devam edelim. Diğer sokaklarımızda da, diğer duvarlarda da böyle güzel resimlerle devam edersek, inanıyorum ki Osmaniye'mizin görüntüsüne çok anlam kazandıracak bir çalışma. Bu çalışmayı yapan, emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Bu çalışmaya öncülük eden Gençlik Spor Müdürlüğümüzü, çalışanlarını ve başta bu fikri ortaya koyan vali yardımcımızı gerçekten tebrik ediyorum. Ve böyle bir manzarayı görmekten çok mutlu oldum. Osmaniyeli hemşerilerimiz de bununla ilgilenmeye başladılar. Burada resim çekiliyorlar. Her zaman Osmaniye'mize küçük de olsa güzel çalışmalar ve katkı sağlamanın çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha arkadaşlarımızı, öğretmenimizi, öğrencilerimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağ
Teşekkür
Artık iyi oldu.
olun.
ederim. Görüşürüz. Sağ olun.